Çok aşığım anne. Çok, çok seviyorum ya. Yani daha evlenme teklifi almadım. Gördüğün gibi tek taşım da yok. Ama yani ikimizin niyeti de bu yönde. Ben de sana önden haber vermek istedim.
Çok iyi yaptın. Zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evlilik yüzüğüymüş, evlilik teklifiymiş. Bunlar hep formalitesi bu işin.
Değil mi? Anne ya ben de öyle düşünüyorum. Bizim çok güzel giden bir ilişkimiz var zaten. Artık uzatmanın anlamı da yok. Ne kadar süredir beraberiz ve yani böyle hiç büyük bir tartışma yaşamadık. Evlenmememiz için hiçbir engel yok.
Asıl önemli olan ne biliyor musun Yağmur?
Ne anne?
Aşk. Aşktır en önemli olan. Yani zaten sen aşık olunca bak ah ben işte bu adamla evleneceğim diyorsun. Yani şimdi bana sorsan anneciğim bunu bir mantığa dayandır. İnan dayandıramam. Ama öyle bir şey oluyor. İnsan bir anda anlayıveriyor yani. İşte ben bu adamla evleneceğim diyorsun.
Anne evet, evet.
Evet.
Ya onu ilk gördüğüm andan beri onunla aile olmanın hayalini kuruyorum ya ben. Sende de böyle mi olmuştu babamla tanıştığında?
Evet tabii ki yavrum aynen böyle olmuştu. Babam benim ilk aşkım zaten. Ben de onun ilk aşkıymış.
Anne gerçekten mi? Ya ben bunu bilmiyordum. Çok tatlısınız siz.
Baban tabii beni ilk gördüğünde vurulmuş. Bana dedi ki Aslı sen benim ilk aşkımsın. Ben senden önce böyle duygular hiç hissetmedim dedi. Sonra hemen evlendik.
Ama anne bak senden bir ricam var. Babamla konuşmadan önce mutlaka bana haber vereceksin.
Ay tamam canım tamam. Yani öyle çok önemli olduğu için falan değil. Hani merakımdan soruyorum. Ne iş yapıyor bu çocuk?
Doktor.
Ben bu çocuğu tanıyor olabilir miyim Yağmur?
Yani tabii olabilirsin ama ben sana da sürpriz olsun istiyorum anneciğim.
Ay tamam tamam yani aşık olduktan ve kayınvalidenle altlı üstlü oturmadıktan sonra bir sorun yok. Ama ne yapalım biliyor musun? Bak sen bu akşam bize davet et şu arkadaşını. Ben de bir tanışayım senin şu sürprizinle.
Tamam. Tamam anneciğim, o zaman biz bu akşam beraber geliriz.
Aynen öyle. Yani evlenmeden önce, önce bir erkek arkadaşın olduğu gerçeğiyle yüzleşsin baban. Kalbine indirmeyelim adamı.
Ay doğru, doğru anne. Bak o zaman ben bu işi sana bırakıyorum. Sen ne yapacağını çok iyi bilirsin.
O zaman şöyle yaparız. Akşam güzel bir sohbet ederiz. İyice tanırız şu damat adayını. Sonra siz biraz daha eve gidip gelirsiniz. Sonra da açıklarız babana evlilik kararını.
Tamam, tamam anneciğim çok güzel ama senden ricam lütfen çok uzatmayalım. Ben bir an önce evlenmek istiyorum.
Tamam canım tamam. Kaçmıyor çocuk. Sen de acele etme.
Yok tabii kaçmıyor da herkes bizim birlikte olduğumuzu bilsin.
Anlamadım.
Boş ver anneciğim, yok bir şey. Tamam o zaman anlaştık. Akşama görüşürüz aşkım.
Ee, şey... Tahlil sonuçlarını getirdim.
Sağ ol Aydan. Benim telefonumu gördün mü ya?
Yok, yok yok. Ee, yanınızda değil miydi?
Ay yok, masanın üstüne bıraktım. Bir tuvalete gittim geldim. Yok bulamıyorum ya.
Belki yanlış hatırlıyorsundur.
Hayır yok. Yani çantanın içine de baktım, burada da yok. Ay Yağmur arayacak o yüzden...
Ceketinin cebine baktın mı? Çünkü bazen insan iç cebine koyuyor, sonra onu unutuveriyor.
Abi bakayım. Ay yok, masanın üstüne koydum eminim ya.
Ee, evden çıkarken almayı unutmuş olabilir misin?
Tuvalette mi unuttum acaba?
Yani bazen ben de orada unutuyorum ama bir bak istersen.
Bir bakayım.
Aa, tuvalette de mi yok?
Ay yok.
Tüh.
Ya telefonu bulacağım diye geç kalacağım. Aydan, benim çıkmam lazım. Yağmur geldiğinde ameliyata gitti der misin? Şimdi arar bulamaz, merak eder.
Ha, derim derim.
Tamam, sağ ol.
Tabii.
Hadi kolay gelsin.